Günaydın. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Luna ile beraber açılışımızı yapıyoruz. Merhaba teyzoşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hadi git. Hadi git. Yürü. Sıkılgan. Kucağı pek sevmiyor hanımefendi. Evet, bugün yine mutfaktan açılışımı yapıyorum. Elimde şöyle bir listem var. Anlamışsınızdır birçoğunuz, market alışverişine gideceğiz birazdan. Listemi yaptım. Böyle evde aklıma geldikçe eksikleri yazmaya çalıştım. Markete gidince de illaki aklıma gelmeyen ürünler vardır. Uzun, uzun süredir ben tek başıma markete gidemiyordum. Yani tek başıma dediğim, Caner'le beraber market alışverişi yapamıyorduk. Bugün dedim ki gideyim, e, görerek alayım. Çünkü Caner'e gönderdiğimde ben de gitmek <laughs> istiyorum. Gezmek istiyorum. O yüzden beraber gideceğiz Caner'le. Annem de bizimle beraber olacak. Zaten biliyorsunuz o da yukarıda kalıyordu. <coughs> Korona mı oldum acaba? Hiç hapşurmazdım. Annem de burada bakın.
Merhabalar hepinize.
Anne ne kadar birbirimize benziyor.
Öyle mi? <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Biz iyiyiz şükür. Bugün kalktık işte. Dedim giderken ben de geleyim, hem değişiklik olur, dolaşmış oluruz. Fazla yanaşmadan bir yerlere, ellemeden.
Migros'a gideceğiz. Ben Migros'tan alışveriş yapmayı daha çok seviyorum. Büyük olduğu için.
Evet.
Böyle bin beni basıyor. Bilmiyorum.
Bir de kişiler daha birbirine ayrı oluyorlar orada.
Evet, büyük olduğu için çok hani böyle yakın olmuyorsun.
Daha he. Evet.
İnşallah da kalabalık değildir.
Değildir. Erken saatte gidiyoruz çünkü bugün.
Rahat rahat. Öyle maskemizi, eldivenimizi takacağız.
Evet.
Çok böyle birbirimize temas etmeden alışverişimizi yapacağız. Şimdi Migros'a geldik. Saat on ikiden sekize kadar açıkmış. Şöyle her yeri kapatmışlar. Burada başka hiçbir mağaza açık değil bu arada. Sadece burası açık. Alışveriş arabası yok. İçeriden mi alınıyor? Ha, burada. Vallahi ne günlere kaldık. Maskeyle alışveriş yapıyoruz.
Burası büyük olduğu için çok fazla yan yana değil ama insanlar. Sosyal mesafe var yani.
Evet. Aldım bitti köşesine geldim alışverişime başlamadan önce. Mira'mıza bu yastıktan alacağım. Fiyatı yirmi beş lira. Bu deseni de var, pandalı.
Şunu al şunu.
Bunu alalım değil mi?
Yatağına.
Yatağı için. Bir tane bunu alalım. Hadi bakalım. Çocuk kitaplarında yüzde elli indirim varmış. Bu arada sesim umarım size boğuk gelmiyordur. Maske olduğu için öyle gelebilir. Ee, kızımız için kitap bakıyorum. Evet, Maşa ile Koca Ayı boyama kitabı. Ay, bunun için daha çok erken ama e, yüzde elli indirimli olduğu için belki alabilirim. Ay, çok güzel. Deterjan alacağım hem bebeğimiz için hem de kendimiz için. Omo'nun bebek deterjanını çok öneren olmuş. O yüzden bunu alsam mı acaba?
Aşkım.
Al aşkım al.
Çeşidi var. Bir böyle. Yo, aynı paket mi bunlar? on sekiz yıkaması otuz lira. Persil'de karar kıldım. Bunu alacağım. yirmi yedi yıkama, yanında da yumuşatıcısı var ama ben bebeğe yumuşatıcı kullanmayacağım. Kendimiz için alacağım. Fiyatı da otuz beş doksan. Tekli aldığınızdaysa kırk liraya geliyor. Yani biz hem yanında yumuşatıcısıyla beraber daha uygun almış olduk. Bir de kendimiz için alacağım. Beyazlar için bir deterjan bakacağım. Perwoll kullanıyordum. Ondan mı devam etsem bilemedim. Beyazlar için Perwoll.
Alsam mı? Bunu alayım.
Bunu al. Arkadan al ama.
Ama o evde gider.
<laughs> Her zamanki gibi. Tamam, fiyatı da yirmi iki doksan. Tuvalet kağıdı bölümündeyim. İlerliyorum.
Solo'dan devam değil mi?
Solo kullanıyorduk. Solo alalım. Gerçi fark etmiyor da. Böyle aradığınız her şey mağazalarda var arkadaşlar. Tuvalet kağıdı, çamaşır suyu.
Tuğba bir buçuk aydır ilk defa çıkıyor.
Ben evet bir buçuk aydır ilk defa dışarı çıktığım için, böyle mağazalara gittiğim için
Koronavirüs Türkiye'ye ilk geldi. İlk geldiği günden beri hiç çıkmadım markete. Hiç.
evet Caner'i gönderiyordum.
Ama bir hava alman lazım artık, evde delireceksin.
Bir de şey çok güzel, herkes sosyal mesafeyi çok güzel bir şekilde koruyor ve mağaza çok da kalabalık değil. E, o yüzden e, şu anda güzel gidiyor.
Kağıt abla alalım mı?
Kağıt havlu var da evde. Caner arabamızın dizaynını çok güzel yapmamış mı? <laughs> Çok güzel olmuş öyle.
Bu kız arabası.
Evet, daha alışverişe devam ediyoruz. Şu kokulardan alacağım. Kireci önlüyor.
Sen al ondan, değiştiririz tane tane.
Niye tane tane değişiyor?
Bir tane ondan olur, bir tane bundan deneriz.
Sebzelerimizi de aldık. Meyvelerimizi de aldık. Bu arada bütün ürünleri bu şekilde poşetlemişler. Tek tek siz seçmiyorsunuz. Çalışanlar hallediyor hepsini böyle. Çok güzel olmuş. Bayağıdır gelmediğim için de böyle değişiğime gitti. Güzel. Hoşuma gitti bu uygulama. Yumurta alacağız. Şöyle bir bakalım yumurtaların içlerine. Ha, güzel. Bunu alalım. yedi doksan beş de fiyatı var. Meyvelerden de neler aldığımı söyleyeyim. Çilek aldım. Bayağıdır bulamıyordu Caner marketlerde. Domates, salatalık, limon, biber. Şu yeşil koyu biberi ben çok seviyorum. Bir de kereviz. Evet, başka bir şey almadık.
Bunları yerleştireyim de yer kalmadı arabada.
Evet, Caner de yerlerini düzeltiyor. Şu yumurtayı nereye koyacağız?
Koy alta. Heh, böyle iyi.
Tamam. Şimdi süt reyonundayız. Süt alacağız.
Sek süt Bim'de daha uygundu ama kalmamış orada. Caner öyle söyledi.
Aa, orada üç küsürdü değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
üç doksan.
üç doksan, burada beş doksan. iki lira fark var.
Ne kadar çok fark var.
Alacağız.
Sek süt alacağımıza Pınar süt alıyoruz. Bunun da fiyatı beş doksan beş. Sekle aynı. Özlenen reyondayım. Kahve reyonu. Çok fazla artık kahve tüketemiyorum biliyorsunuz. Tükettiğim zaman da hemen yazıyorsunuz yorumlarda. Hamilesin, Türk kahvesi zararlı değil mi? Günde bir tane içmek şartıyla zararlı değil ki, ben bir tane içmiyorum. Yarım fincan içiyorum. Ondan değil. Ben Migros'un kahvesini çok seviyorum aşkım. İki paket al, bulunsun evde.
Tamam.
Başka böyle bir sürü kahve çeşidi var.
Bak şunu denedin mi? Bunu çok öneriyorlar aslında, biliyor musun?
Gözüme o çarptı.
Bunu çok öneriyorlar. Bir deneyelim mi istersen? Bir tane de bundan alalım.
Tamam, bir tane de ondan al. Küp şeker. Küp şeker alacağız. Marketten çıktık. Eldivenlerimi de çıkarttım. Ellerimi güzelce dezenfekte ettim. Kameramız bile bıcı bıcı yaptı. <laughs> Arabamıza da bindik. Evimize doğru yolumuzu alıyoruz. O zaman evde görüşürüz. Evimize geldik arkadaşlar. Bayağı bir önlem alarak markete gittik. Maskemizi, eldivenimizi ve çok fazla bir yerlere dokunmadan alışverişimizi tamamladık. Ben market alışverişlerini çok severim. Yaklaşık bir buçuk aydır da dışarıya çıkamadığım için bu alışveriş bana çok iyi geldi diyebilirim. En azından biraz nefes almış oldum. <laughs> Bu arada Migros'un böyle bu şekilde poşetli olarak ürünleri satması çok hoşuma gitti. Ee, içerisinde de düzgün yerleştirmişler poşetlerini. Hani ezik, çürük yok hiçbir şekilde. Hani pazar esnafı yapar ya, araya kendi seçtiği için çürükleri de doldurur falan. Burada öyle bir şey yok Allah'tan. Çilek aldım. İşte taze fasulye. Bugünkü iftar menüsüne de ne yapacağız bilmiyorum. Annem de çok yoruldu. O da bizimle beraber geldi. E, bilmiyorum, belki taze fasulye de yapabiliriz. Bu arada bebeğimiz için şöyle çok tatlı bir bulut yastık aldım. Bunun grisi de vardı katalogda ama kalmamış. Çok hoşuma gitti. Yatağının üzerine koyarım diye düşündüm. Fiyatı yirmi beş liraydı. Bir de Mira'mıza deterjan aldım. Omo mu alsam, Dalin mi alsam, yoksa Unibaby var. Farklı markalar da var. Bilemedim. Ee, bir Persil'i çok öneren vardı. Bir de Omo'yu. Persil'de de indirim varken bunu almak istedim. Tekli olarak satıldığında fiyatı kırk T L'ydi ama böyle paketli olarak satıldığında nedense fiyatı daha uygundu. Anlamadım. Sonuçta yanında yumuşatıcısı da var. Bu daha pahalı olması gerekirken bu daha uygun fiyatlı. otuz beş doksan fiyatı vardı. Deterjan ihtiyacımızın da üzerini karaladık yani. Almış olduğum ürünleri yerleştireyim. Gerçi tezgaha koyduğum için yorumlarda beni uyaranlar da var ama benim ne kadar titiz bir insan olduğumu biliyorsunuz. Ben bu ürünleri öyle bir dezenfekte ediyorum ki aklınız hayaliniz durur. Bu virüs bize her şeyi yaptırdı. Tezgahı falan da e, kloraklayacağız. Caner yapacak onu. Ben klorağa dokunmuyorum, çamaşır suyuna, hamile olduğum için.
Öyle. Şimdi bunları yerleştirelim. Buraları güzelce dezenfekte edelim. Sonra ben üzerimi değiştireyim ve yukarıya çıkıp iftar menüsü hazırlayalım. Biz yukarıya çıktık. Bugünün iftar menüsünü yapmaya başladık. Konuştuk annemle, ne yapalım ne yapalım. Zaten kadınların tek derdi keşke yemek olsa. <laughs>
Evet. Yani yapması sorun değil ama bugün ne pişireyim?
Evet, hep bunu düşünüyoruz. Bugün de taze fasulye almıştı annem.
Daha ilk, yılın ilk fasulyesi bu.
Evet, yememiştik. Taze fasulye, pilav ve olmazsa olmaz yanında ne var? Tabii ki de cacık.
Cacık baba zaten bizim taze fasulye, dolma, karnıyarık.
Hmm.
Bu üçünün yanında muhakkak cacık olmadan yemez yani, yemez. Ayran da yapsan yemez. İlle cacık olacak bunların yanında, üçünün yanında.
Hadi ya. Ama yanına da cacık çok yakışıyor.
Ha, öyle karnıyarık, dolma, bir de bunun yanına yaparız. Salatalığımız da var. Öyle işte Ramazan, evlerdeyiz. Allah herkesin ibadetlerini kabul etsin inşallah. Tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Allah herkesin gönlünde ne varsa onu istediğini versin, kat kat fazlasını versin.
Taze fasulyeyi de böyle bu Ayşe kadın. Değil mi?
Bu çalı fasulye.
Çalı mı?
He, Ayşe kadın yuvarlak olur böyle.
Bizim aldığımız hangisi? Daha incesini alıyoruz ya normalde.
Yuvarlak böyle. O Ayşe kadın, bu çalı fasulye oluyor.
He.
Normalde bunu böyle ortadan bölüp de pişirilir.
Öyle mi?
Ha, öyle de yaparız. Şimdi bir temizleyelim, olmazsa ikiye de böleriz.
Bu sene o kadar çok şey yapmak istiyoruz ki benim de tam böyle hamileliğimin son aylarına denk geliyor. Salça yapmak istiyoruz. Domates sosu.
Şimdi salça Ağustos ayında yapılıyor.
Ama
Ağustos ayında da sen sekiz ayının içinde olacaksın. sekiz dokuz. Sonlarına doğru olacaksın.
sonları olacak.
Ağustos, Eylül'de bebek geleceğine göre Ağustos sonlarına olacak. Sen hiçbir şey yapamazsın.
İşte o var.
Ben de burada şey yapacağım. Hmm, buradan kapıdan kamyonetle geçiyor kasayla domatesler. Bir kasa bir kasa alıp yaparım. Ağustos'a girince böyle her gün geçiyor Tuğba.
Her gün geçiyor. Biz iki sene önce yaptık en son ev salçasını. O kadar zorlandık ki çok fazla almışız.
Ama fazla almıştık o zaman. Bir de biber de vardı.
Evet. Biber de vardı. Doğru diyorsun. Çok
Sen bu sene belki sadece blenderını tutabilirsin. Ben her şeyini hallederim.
bakalım.
Sen içlerine böyle blender oluyor ya.
Hı hı. Soğanı, salçayı hani
Hepsini çiğden koy. Fasulyeyi koy.
<laughs> yemeği yapmaya başladık biz. Hepsini çiğden koyuyormuşuz. Kavurmayacağız değil mi? Soğanı, taze fasulyeyi,
Yazdan domatesimiz.
sarımsaklarımı da doğradım. Şimdi içerisine su ekleyeceğim ve kapağını kapatacağım. Annem buraya kabak doğramış. İçerisine su ve tuz ekledi. Diyorum ki anne bu ne olacak? Diyor ki turşu yapacağım diyor. Onu söyle diyor. Dedim bak dedim anne bu turşu mu olacak başka bir şey mi? Sonra dedi ki ekşileme yapacak dedi diyor. O da bilmiyor ne olduğunu vallahi. Haşlayacağız bunu. Bir şeyler.
Sonra üstüne limon, sarımsak, zeytinyağı.
Hı.
Ha işte neyse artık o onu yapacağız.
Kabak ekşilemesi. Dolapta yenmiyor, duruyordu.
He.
Hadi dedim ziyan olmasın, çürümesin de bari ekşileme olarak yeriz.
Hı.
Bilir bunu herkes, çoğu insan bilir.
İşte
Biber haşlarsın, patlıcan haşlarsın, yine böyle sarımsaklı sirkeli yaparsın, ya limonlu. Bu da kabaktan.
sen dedin ya turşu mu ekşileme mi işte.
E hepsi işte hangisi olursa.
Onu yapacağız işte. Yemeklerimizi yedik. Aşağıya indik. Aslında birkaç saat geçti üzerinden aşağı inmemizin. Fakat daha yeni ancak kamerayı elime alabiliyorum. Biraz dinlendim, video editledim, meyve yedim derken <laughs> birkaç saat geçti. Şimdi Caner'e Nescafe yapacağım. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.